Selam herkese. Bugün cappuccino rengi bir koltuğun temizliğini yaptık. Koltuktan çıkan suyumuz kendi rengi gibi. Üçü bir arada. Koltuğumuz ilk görünüşte bu soldaki gibiydi. Sonra böyle oldu ve hızlı bir şekilde çalışmaya başladım. Kollar her zaman çok kirlidir. Kolları defalarca sıcak suyla doksan derece kirleri yumuşatmak ve çıkartmak için özel leke çıkarıcısıyla müdahale ediyoruz. Arkalarını güzelce sileyim. Arkalarını yıkamıştım. Evet, bu vakum gücü ve tazyik sıcak suyla birleşince inanılmaz derecede fark yaratıyor. Evet, şimdi koltuğumuzu biraz ileri doğru itelim. Kamera açısına uygun. Evet, şimdi sıra geldi diğer kolda. Bu hortum başa bela. Şimdi güzelce defalarca kirler çıksın diye. Hiç fark etmiyoruz ama koltuğun yan kısımları, kol kısımları aşırı derecede kirleniyor. Evet, önemli olan detaylar. Detaylı temizlik bu defalarca üstünden geçe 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 geçe. Başlığın ucundaki metal de o kiri görüyoruz biz vakum yaparken. Evet, ellerimizin en çok nüfuz ettiği yerler, yanlar. Yoruldum, terledim. Gittim ellerimi yıkadım, geldim. Evet, oturma yeri. Oturma yerine az önce leke çıkarıcı sıkmıştık ve yumuşadı. Şimdi bastıra bastıra vakum yaparak defalarca üstünden geçiyoruz. Sıcak suyla yıkama. Gözünüzle gördüğünüz o gri hortumdan kirli su geçiyor. Ayağıma takılan o mavi hortumdan da sıcak suyumuz geliyor. Diz altlarımızın en çok değdiği kısımları yıkıyorum. Ve en çok toz toplayan kenarlar, içler. Buraları bir kere bir kere yapmakla olmuyor. Defalarca üstünden geçmemiz gerekiyor. Bileğim yoruldu. Biraz daha ıslatayım. Arada da şarjım bitti mi, telefon kapandı mı diye de bakıyorum.
Evet, birkaç turdan sonra, bu yıkadıktan sonra bir tur daha attım ben. Mecbur. Çünkü çok kirli. Koltuk sahibi daha önce defalarca silmiş. Silince de kirler dibine doğru çıkıyor. Yani dibine işliyor. Daha sonra suyu görünce yukarı doğru kusuyor. Daha sonra kusmaması için aynı işlemi defalarca uyguluyoruz ne yazık ki. Yerden kalkan tozları olduğu kısımlar ve yoruldum. Bittim demeye çalıştım. Ensemden ter akıyor. Gözlük de başa bela. Terledikçe düşüyor aşağı. Evet, şu, şu esnada durulama yapıyorum. İyice duruluyorum koltuğu. Durulama esnasında hiçbir şekilde su vermiyorum koltuğa. Mevcut suyu çekiyorum. Böyle defalarca beş altı tur şeklinde çekiyorum. Bu koltuk yıkama işlemini yılda bir kere yaptırsanız sizin için kafi. Tabii ki kullanıma göre de değişiyor. Çok fazla misafir, çok fazla ziyaretçiniz oluyorsa ya da aile nüfusu çoksa kirlenmesi ona göre değişiyor. Ama koltuklarınızın yıkanması onları yenileme açısından çok faydalı. Evet, onun kapağı çıktı, onunla uğraşıyorum. Başa bela oldu. Burada sprey modunu ayarlamaya çalışıyorum. Bak şimdi o sivri mod yaptım. Tekrar cama gitti. Bir şey oldu mu diye de bakıyorum. Gidiyorum de yakından bakıyorum, kontrol ediyorum. Şimdi ikinci tur ilaçlama yapacağım. Çünkü tam arınmadı zemindeki kir.
Biraz daha sıkacağım. Ve biraz da ufak kıyafet fırçası gibi dediğimiz, eskiler kaşe mont giydiği zaman montun üstündeki tüyleri, şeyleri almak için yumuşak bir fırça kullanılırdı. Tabii kimi sert kullanır ama bizimki ultra yumuşak bir fırça. Koltuğun kumaşına, yapısına zarar vermemesi adına şu küçük fırçadan bahsediyorum işte. Harikalar yaratıyor. Şimdi o ilacı oraya yedireceğim. Çay ikramımız geldi ve iyi gitti. Birkaç yudum alıyorum ve bırakıyorum. Şimdi güzelce ne kadar bastırsam bastırsam bile yumuşak diş fırçası doğru bir tabir olur. O kıvamda bir fırça. Güzelce kabartıyor. Sürdüğümüz leke çıkarıcıyı güzelce zemine yediriyor. Asıl amacımız fırçasız sıcak suyla, yüksek vakumla bu işlemi tamamlamak. Fırçasız temizliği bizden başka yapan çok fazla firma yok. Evet, sonuç böyleydi ve böyle oldu. Cappuccino rengi bir koltuk ve çıkan suyumuz bu. Bu konu hakkında daha fazla size bilgi vereceğim. İlerleyen zamanlarda daha detaylı videolar çekeceğim. Belki de röportajlar yapacağız. Kendinize iyi bakın. Temiz olun, temiz kalın. Koltuklarınızı yıkatın.